Yapay zeka ile üretilmiş bir müzik parçası Amerikan müzik listelerinde gerçek müzisyenleri geride bırakıp zirveye oturdu. Yapay zeka üretimi Breaking Rust isimli avatarın seslendirdiği parça geçen hafta country müzik listesinde bir numara oldu. Böylece Amerika'da ilk kez tamamen yapay zeka tarafından üretilmiş bir parça ulusal bir listede zirveye çıkmış oldu. Breaking Rust gerçekte var olan bir kişi değil, yapay zeka ile oluşturulmuş bir avatar. Buna rağmen 2 milyonun üzerinde aylık Spotify dinleyicisi var. Instagram'da on binlerce takipçiyle gerçek bir müzisyen gibi bir hayran kitlesi oluşturmayı başarmış durumda. <laughs> Ve bu kitlenin önemli bir kısmı onun gerçek bir ses olduğunu sanıyor. İnsanlık binlerce yıl rakipsiz yaratıcılığının keyfini sürdü ama üretken yapay zeka çıkalı henüz 3 yıl olmuşken işte zirvede bir yapay zeka ürünü var. Bunun en önemli nedeni günümüzde giderek yaratıcı içerik kalitesinin düşmesi, bu yüzden de taklit edilmesinin kolaylaşması. İkincisi ve daha kritik olanı, dinleyicinin beğendiği bir içerik olduğunda onun yapay zeka ile mi yoksa insan tarafından mı yapıldığını umursamıyor olması. Müzik otoriteleri zirvedeki yapay zeka şarkısının duygudan uzak ve başarısız olduğunu savuna dursun, dinleyiciler farklı düşünüyor. Müzisyenlerden de tepkiler var. Zaten uzun bir süredir aralarında Elton John gibi isimlerin de bulunduğu bir grup sanatçı yapay zekanın kontrolsüz ilerlemesine düzenleme getirilmesini savunuyordu. Onlara göre müzik platformları klonlanmış sesler ve duygusuz sözlerle dolmaya başladı. Aslında ben yapay zekadan önce de öyle hissediyordum. Gerçek şu ki müziğin tanımı değişiyor. Her teknolojik gelişme kendi evrimini de beraberinde getiriyor ve şu anda biz büyük bir değişimin içindeyiz ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Siz dinlediğiniz müziğin yapay zeka tarafından üretildiğini bilseniz farklı bir gözle mi bakardınız, yoksa zaten beğendiğiniz için fark etmez miydi?